Dinleyin ulan develer!
Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İstanbul düşman işgali altındayken Türk düşmanı İngilizler İstanbul'da 54 tarihi camiyi yıkmış ve tarihi Osmanlı yapılarının çoğunu yıkarak yok etmiş. Buna inanmak için can atan büyük cahil kesime kötü haber. Düşman işgali altındayken böyle bir yıkım olmadı. Gavur düşman askerinin yapmadığını 1957'de alnı secdeye değen Adnan Menderes yapmıştı.
Düşmana ne gerek, biz bize yetiyoruz.
Belki de Fesli Maymun şunu derken
Keşke Yunan galip gelseydi.
bunu kastediyor olsaydı haklı bulurduk. 1957'deki İstanbul'un trafik sorununu çözmek için kolları sıvayan Adnan, Fransız bir şehir planlamacıyla el ele verip İstanbul'daki yüzlerce tarihi yapıyı yolu genişletmek maksadıyla yıkar. Kendi memleketinde fuar alanını gösteren bir demir yapıyı bile pazarlayan Fransız, ne hikmetse yapmayalım abi yazık demez Adnan'a. Yol güzergahında bile olmayan şu camiyi bile yıkarlar. Öyle bir Türk ve tarih düşmanlığıdır ki Adnan'daki, İstanbul'daki trafik sorunu için Tekirdağ Çorlu'daki şu camiyi bile yıktırır. Hala Yassıada ajitasyonu yapanlar unutmuş ya da unutturmaya çalışıyor olabilir ama biz inadına hatırlayacağız. Eğitimi köylere hatta mezralara taşıyacak öğretmenleri yetiştiren, hem hayvan hastalıklarını hem matematiği hem keman çalmayı hem zirai mücadeleyi hem tarihimizi öğretecek ve Türkiye'de tarımı kısa sürede şu hale getirebilecek meşhur köy enstitülerini komünist işidir deyip kapatan da babası Çukurova'da toprak ağası olan Adnan'dır. Hangi ağa eğitilmiş bilgili bir köylü ister ki? Zamanında yargılayandan da çerçeveletip asandan da Allah razı olsun. Darısı dünyadaki halkına ihanet eden benzerlerinin başına.
İstanbul'da en büyük benim.